Sevgili dostlar, Önder Özcan'la Pozitif Enerji programımız devam ediyor. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Çok sayıda soru gelmiş. Bu maskeli hanımefendi kimdir, nedir, niye orada diye. İnşallah açıklayacağız reklamlardan sonra demiştik. Biraz daha sabrederseniz, biraz daha sabırlı olursanız kim olduğunu, ne için burada olduğunu söyleyeceğiz. Ama emin olun hakikaten çok ilginç. Elimizde iki adet de rapor var. Raporların ne olduğunu da size söyleyeceğim, anlatacağım. O zaman sevgili dostlar şunu söyleyebiliriz. Bir kez daha ben açıklayayım. Yanımızda bulunan hanımefendi kadın hastalıklarında bugün ismini söyleyemeyeceğimiz, RTÜK sebebiyle söyleyemeyeceğimiz bir hastalıktan dolayı rahatsızdı. Hastaneye gitti. Hastanenin ismini söylemeyeceğim. Önce bu raporu aldı. Dediler ki senin kötü huylu lezyonun var. Kadınsal organlarında kötü huylu lezyonun var. Sen rahatsızsın arkadaşım.
Bu bir devlet hastanesi bu arada. Özel hastane değil.
Evet, bu bir devlet hastanesi.
Siz görüyorsunuz, ismini okuyorsunuz.
Evet, ben ismini
İkisi de devlet hastanesi.
Farah Hanım da devlet hastanesi olduğunun dair raporunu
söylemiyorum. Evet.
İkisi de araştırma hastanesi ikisi de.
görüyor. Biz
Araştırma hastanesi. Sonra hastaneye gidiyor. Diyorlar ki sende bu rahatsızlık var. Sonra bu rahatsızlıktan sonra başka bir şey için Önder Bey'i ziyaret ediyor. Gerisini hanımefendiden dinleyelim.
Evet, başka bir rahatsızlığım vardı. Bununla ilgili Önder Bey'le görüştüm.
Hı hı.
Sağ olsun 3 günlük bir terapi yaptık. Fakat
Önder Bey'den 3 tane ayrı ayrı terapi aldınız. Doğru mudur?
terapi, evet, evet. Daha sonra da tekrardan bir benim kontrol için tekrar test vermem gerekiyordu. Verdiğim testlerde sonuç mükemmel çıktı.
Peki ikisinin arasında ne kadar zaman geçti?
İkisinin arasında yaklaşık 6 ay geçti.
6 ay geçti. Peki Önder Bey'le nasıl tanıştınız? Nasıl ulaştınız kendisine?
Önder Bey'in zaten programlardan takip ediyordum. Farklı programlardan.
Hı hı.
Aradım kendisini. Böyle bir rahatsızlığım olduğunu söyledim. Kendisi seans yapılması gerektiğini söyledi. Bu şekilde bir araya geldik.
3 seans aldı hanımefendi bizden.
3 seans aldım.
3 tane ayrı seansa girdiniz Önder Bey'le.
3 terapi aldı.
İlk sonucumda evet, kanser lezyonu olduğu söylendi.
İlk sonuçta size hasta olduğunuzu beyan ettiler. Şurada görebiliyorsunuz dostlar. Bir devlet hastanesine alınmış patoloji raporu bu. Önemli bir rapor. Hakikaten önemli bir rapor. Sonra Önder Bey'le tanıştınız.
Evet.
Tanıştıktan sonra 3 seans aldınız.
3 seans aldım.
Seanstan sonra gittiniz, sonra bu raporu aldınız.
Evet.
Ama aslında bu raporu hastalığınızı kontrol ettirmek için aldınız değil mi?
Kontrol için, evet.
Fakat ondan sonra ne gördünüz? Sürpriz.
Sürpriz.
Önder Bey'in seansından sonra bu kanser, düzeltiyoruz, lezyon hastalığından hiçbir şey kalmamış.
Tertemiz çıktı çok şükür. <laughs>
Doğru mudur?
Kötü huylu, evet.
Peki o seans süresince ne hissettiniz, sonrasında ne hissettiniz? Tabii sonrasında büyük bir mutluluk vardır ama önemli bir hastalık.
Tabii sonucu aldığım zaman yani çok şaşırdım. Gerçekten şaşırdım. Doktorum da şaşırdı. Fakat tabii doktorum da şaşırdı.
Doktorun tepkisi ne oldu? Onu duyalım sizden. Nasıl açıkladı yani bunu?
Yani ikisine bakıyor. Bir öncekisine baktı, bir sonrakisine baktı. Tabii o açıklaması şöyle oldu. Hiçbir zaman ben tıptan da vazgeçmedim.
Tabii zaten Önder Bey de sık sık bahsediyor. Tıptan da vazgeçmeyin diyor.
Tıptan vazgeçmedim. Yardımcı tedavi olarak aldım. Bir açıklama getiremedi. Yani ikna edici bir açıklama olmadı.
Lafı geveledi mi diyorsunuz yani?
Evet, biraz öyle oldu. Ama olsun, sonuç her türlü benim için güzel.
Peki şu anda ruh haliniz nasıl?
Çok çok iyiyim.
Çünkü biliyorum bununla ilgili yani şu raporu aldıktan sonra bir insanın yani tahmin edebiliyorum ki dünyası yıkılır.
İlk
Ben de kendi Allah yattığı yeri nur etsin, babaannemi de bu yüzden kaybettim ben.
Allah rahmet eylesin.
Nasıl bir psikoloji olduğunu biliyorum. Siz ve çevrenizdekiler de çok olumsuz derecede etkileniyor. Bu rapordan sonra büyük ihtimalle büyük bir çöküntü yaşamışsınızdır.
Tabii tabii. Tabii.
Ama bir de hemen göstereyim.
İlk aldığım zaman bir şok geçirdim.
Yani hakikaten çok şaşırtıcı bir şey dostlar. O yüzden üzerinde çok duruyorum. Sonrasında şu raporu alıyorsunuz. Ve dünyanız nasıl değişiyor? Yani o psikolojiyi anlamak istiyorum ben.
İlk raporda ben artık ilk raporu gördüğüm zaman, onu öğrendiğim zaman hiçbir şeyi umursamadım artık.
Hı hı.
Yani ne olacaksa olsun. Tedaviye de çok açık bakmadım açıkçası. Yani çok
Tabii kemoterapi falan herhangi bir şeyi lüzum duymadınız değil mi?
yok. Lüzum, istek duymadım. Bir kere bir insanın dünyası kararıyor.
Hı hı. Evet işte söylemek istediğim bu yani.
Onu istek de duymadım. Nasıl olsa er ya da geç göçeceğiz diye düşündüm.
Peki seansları aldınız, Önder Bey'le tanıştınız.
Tabii.
Seanslardan sonra ikinci raporu aldınız. İkinci raporda hatta şurada okuyalım.
Tertemiz.
Lezyon veya malignite saptanmamıştır. Her şey normal sınırlar içindedir diyor rapor.
Evet, evet. Raporumuz.
Bu rapordan sonra neler değişti? Hayata böyle daha bir dört elle sarıldınız mı?
Tabii tabii. Yani sonuçta genç yaşta bir insanın bu rahatsızlığa yakalanmış olması çok kötü.
Evet.
Herkes için, genç yaşlı fark etmiyor yani. Ama şu an benim yaşım için çok hoş bir şey değil. Ben o raporu aldığım zaman ayaklarım yere basmadı ikinci raporu aldığım zaman. Nasıl çıktığımı bilmiyorum hastaneden.
Hı hı. Peki çok teşekkür ederiz.
Sonuç çok güzel.
Hı hı.
Çok teşekkür ediyorum Önder Bey'e de.
Rica ediyorum, ben de teşekkür ediyorum.
Peki son olarak şunu söyleyeyim. Bizi izleyen Önder Bey'le sık sık programlar yapıyoruz biliyorsunuz. Siz de zaten programlardan tanımışsınız Önder Bey'i.
Hı hı, evet.
Önder Bey ve alternatif tıp hakkında söyleyeceğiniz bir şey var mıdır? Tavsiyeniz var mıdır? Ya da
Tabii tabii. Yani yardımcı tedavi olarak her zaman öneririm. Yani şifa Rabbimden ama vesile Önder Bey oldu bana. İnşallah böyle sıkıntıları olan insanlar yardımcı tedavi olarak hiç düşünmeden bence başvurmalı.
Hı hı. Peki bu raporlara ve sizin söylediklerinize dayanarak ben de Önder Bey'e şöyle bir dönüyorum. Şimdi hocam iki tane rapor var. Çok önemli. Söylemiştim ben de babaannemi kaybettim. Aynı sebepten dolayı.
Mekanı cennet olsun inşallah.
Allah razı olsun. Raporlar çok önemli. Hanımefendi de burada canlı şahitimiz. Ben şu anda çok iyiyim diyor. Hatta ispat yani raporu da var. Sizin programda da bahsettik Farah Hanım'la beraber. Cin musallatı tedavisi, büyü tedavisi, nazar, haset vesaire bunları yapıyorsunuz. Ama bu çok ilginç bir konu. Aynı zamanda tıbbın çare bulamadığı, öyle diyelim, tıbbın çare bulamadığı konularda da tedavileriniz nasıl? Ne şekilde yapıyorsunuz? Var mı? Başka nelerle uğraşıyorsunuz? Kanser tedavisi, panik atak tedavisi, migren tedavisi vesaire.
Şimdi bizim uygulama alanımız biliyorsunuz biyoenerji.
Hı hı.
Yani şifacılık ilmi diye bilinen alternatif tıp uygulaması.
Bizim tabii bu son dönemde şeyimiz daha çok metafizik uzmanı diye çıktı. Neden? Cinlere, büyülere karşı uygulama yaptığımız için daha çok o manada bilinen insan haline geldik ama bizim normal fiziksel hastalıklara da uygulamamız var. Haliyle bunun içinde bir panik atak da var, bir depresyon da var, psikolojik olarak bilinen bir felç uygulamaları da var. Yani vücut biyoenerjiyi kabul ettikten sonra bizim her türlü rahatsızlığa, her türlü soruna karşı uygulamamız var.